Herkese merhaba. Ee, uzun uzun tweet atmak yerine e, kısa bir video çekmenin daha faydalı olacağını düşündüm. Umarım beğenirsiniz ve faydalı olur. Ee, burada grafikler üzerinden yürüyeceğim. Ee, ilk grafiğimiz iki bin on sekizden beri e, piyasadaki alınan opsiyon premiumları, yani satın alınan opsiyonların miktarları. Burada zaten hemen dikkatinizi çekmesi gereken yer mavi çizgi. Yani piyasada satın alınan e, hisse call opsiyonları. Bu daha önceki tweetlerimde de bahsettiğim üzerine YOLO traderlarının komisyonsuz aracı kurum olan Robinhood üzerindeki aldıkları hisse call'larının etkisi. Ve zaten şu anda piyasanın çılgın bir şekilde düşmemesinin en ana nedeni de bu. Ee, burada Citi'nin çok öncesinden beri, buradaki grafikte seksen yediden beri modeli bu Euphoria ve panik modeli. Panik yani piyasada ağır satışın olduğu, Euphoria veya piyasanın fazlasıyla delusional bir şekilde alım yaptığı alanı betimliyor. E, dot-com bubble'ı dediğimiz iki bin Nasdaq e, balonu gördüğünüz gibi buradayken biz artık bu modele göre çok daha yukarılardayız. Peki nasıl mümkün oluyor? Yani neden oradayız? Çok basit. Normal bir gazeteyi açıp okursanız işte çok fazla para basılıyor. İşte Fed, E C B ve diğer merkez bankalarının bastıkları paralar var. Doğru, bunun etkisi muhakkak. Ama diğer taraftan da hiç olmayan bir şey var. O da bu grafik. Yani opsiyonların belli gruplar tarafından manipüle edilmesi. E peki bu sürdürülebilir mi? Evet, sürdürülebilir. Şu ana kadar da sürdürüldü. Sonsuza kadar mı? Hayır. Bir yerde patlayacak. Neresi olacağını beraber göreceğiz. E neden sürdürülebilir? Çünkü e, normal bir e, hisse piyasasından farklı olarak e, burada zero sum game'in varlığını söz edemeyiz. Yani e, opsiyon alanlarla bunu hedgeleyen market maker birbirine zero sum game değil. İkisi de para kazanabilir, ikisi de para kaybedebilir. Biri kazanırken diğeri de kaybedebilir. Bu yüzden bu model şu anlık işliyor. Nereye kadar işleyebilir? Tabii ki ağır satış geleceği zaman. Çünkü o kadar fazla hissede call opsiyonlarıyla fiyat boşlukları bırakıldı ki örneğin Tesla'da dört, şu anki fiyattan dört yüz ile sekiz yüz elli arasında ne long olan kimse vardı ne short olan kimse vardı. Shortçu da kalmadı, longçu da kalmadı. Hisseyi taşıyan kimse de yok. Bu bir fiyat boşluğu demek. Yani oradaki sağlam bir düşüş fiyatı çok hızlı bir şekilde aşağı çekecektir. E, X I V E T F'ini bilenler, o zaman trade edenler bunun ne demek olduğunu iyi bileceklerdir. Örneğin burada Tesla'nın opsiyonlarına birazdan geçeceğim. Tesla'nın hisse hacim grafiği bu.
E, gördüğünüz üzere burada S P Y ile, yani S and P beş yüz E T F ile karşılaştırılmış. S and P beş yüz E T F'i S and P'deki en büyük, e, Amerikan piyasalarındaki en büyük E T F asset olarak ve yaptığı şey de S and P beş yüzün market ağırlıklarına göre yatırım yapıyor. Ve en likit E T F, yani hem opsiyon tarafında hem hisse tarafında, e, herkesin trade ettiği bir E T F. Gördüğünüz gibi E T F'in hacmi iki bin on yedide Tesla'nın hacmine oranı çok çok fazlayken artık Tesla'nın hacmi neredeyse son günlerde özellikle çıldırdı. S B Y E T F'nin çok çok üstüne çıkmış. Bu normal bir pattern değil. Çünkü Tesla'dan farklı olarak Apple var ki yani Tesla gelmeyene kadar her zaman hem likit hem de market make olarak, market cap olarak en büyüğüydü. Onun dışında Microsoft var, Google var, e, Facebook peşinden geldi, Netflix, e, ve diğerleri var. Ama Tesla farklı bir şekilde hepsini geçti. Hem likidite olarak, pardon, hacim olarak hem de market cap olarak. Likidite ise işte orası tartışmalı. Burada gördüğünüz likidite evet çok yüksek ama bu tamamen opsiyoncuların eseri. Peki nasıl yapıyorlar bunu? Çok basit. Örneğin burada, e, Tesla'nın ne zamanmış tarihi bakalım. yirmi iki Ocak, yani sonraki cuma, e, opsiyonları var. E, yolcular şunu yaparlar. E, bir gün sonrası, üç gün sonrası veya bir hafta sonrasına çok uzak. Örneğin bugün spot fiyat sekiz yüz yirmi beş civarı kapandığı için burası in the money, burası out of money veya at the money diyelim şu araya. Giderler. Örneğin bin olması imkansız. Neden imkansız? Fiyatın yüzde yirmi beş artması lazım. Standart bir hissede bu mümkün değil. Tabii ki küçücük E T F, e, hisselerde bunlar yapılabilir ama, e, neredeyse market cap olarak bu kadar büyük bir hissede bu normal şartlarda mümkün değil. Ama Tesla burada bir, e, tek başına ayrışıyor. Örneğin gidiyorlar burada daha uzak bir vade, belki de bin yüz. Gördüğünüz gibi burası, e, volume, burası open interest. E, iki bin çok ciddi bir volümdür. E, bu kadar fiyatın uzak olduğu bir yere ve bu kadar yakın vade için. Örneğin bin call satın alıyorlar. Neden uzak alıyorlar? Çünkü ucuz. Ucuz olduğu için daha fazla alabiliyorlar. Aslında ucuzu daha fazla almak Forex'te olduğu gibi kaldıraç kullanmak demek. Çünkü siz bir on olan bir şeyi aldığınızda ve bu iki on olduğunda neredeyse yüzde yüz bir kazanç oluyor. Peki uzağın dezavantajı ne? E, tabii ki fiyatın diğer tarafa kayması, yani düşmesine aşırı tepki veriyor. Örneğin Tesla'nın son hareketinde bu opsiyonlar, e, ciddi değer kaybettiler. E, yakın vade olmasının da zaten aynı şekilde böyle bir dezavantajı var. Yakın vadede theta decay dediğimiz opsiyonun, e, fiyatın içinde olmayan, örneğin fiyatın içinde olanlar buralar. Yani in the money'ler. Burada hem siz yedi yüz doksan call aldığınızda sekiz yüz otuz iken fiyat, hem sekiz yüz otuza olan kırk dolar uzaklık için bir delta'yı peşin peşin satın alıyorsunuz ve onun üstüne bir intrinsic, yani bir fiyat vadesi satın alıyorsunuz. In the money'lerde böyle ama out of money'e geldiğinizde burada tamamen, e, zamana dair bir fiyat satın alıyorsunuz.
İkincisi implied'lar. Tesla yüzde altmış beş ile bu market cap'e göre çok ciddi implied'a sahip bir hisse. Zaten doğal olarak günde yüzde sekiz on oynayan bir hisse. Yani bu da kötü. Ama yolcuların en sevdiği hisselerden biri. Daha doğrusu en büyük market cap'i olan. Onun dışında e, Palantir var, G M E var, daha sayamadığım onlarcası var. Peki e, bu gördüğünüz Citi'nin geliştirdiği panik ve euphoria modeli. Yani e, kendi modellerine göre bu bölgeler insanların panikle satış yaptığı, yani doğrudan alım. Bu bölgeler ise euphoria yani delusional, yani hayal, çok fazla sanal bir alımın olduğu, alımın aşırı olduğu alanlar. Citi'nin modelinde gördüğünüz üzere burası dot-com bubble'ı, yani Nasdaq krizinden önceki seviyeler. Ee, burası iki bin on altıdaki Avrupa krizi, daha sonrasındaki ağır satışlar, burası muhtemelen Mart krizi. Ve şimdi geldiğimiz nokta ise modelin daha önce hiç hazırlıklı olmadığını ve saçma sapan bir bir sekseni geçmiş iki veya daha farklı yerlere gitti bir yere gelmesinin nedeni. Çünkü piyasada hiç olmayan bir şey oldu. Çılgın bir call alımı oldu. Peki bu bizi nereye götürür? Ee, esasen bunun cevabını kimse bilmiyor. İnanın hedge fonlar da bilmiyor, traderlar da bilmiyor, market maker'lar da bilmiyor. Peki e, en son tweetimde ben neden cuma günü bir düşüş veya bir hareketlilik, düşüş özellikle demiyorum. Çünkü insanları yönlendirmek istemem. Ama bir hareketlilik neden olabilir? Çünkü az önce bahsettiğim bu call artı put hisseler üstündeki toplam yazılmış opsiyonların neredeyse yarıya yakını expire oldu. Bu ne demek? E, bu market maker'ların e, fiyatı, yani S and P endeksini, şu gördüğünüz S and P vadelisi yukarı götüren ana OPEX dediğimiz yani deltaların bir anda yok olması demek. Peki bu nereye varır? Bunu göreceğiz. Bunu neye, neye bağlı olarak göreceğiz? Bundan sonraki haftalarda veya günlerde gelecek e, call alımına bağlı olarak göreceğiz. Peki e, Cuma günkü, şunu saate çevirirsem daha net görebiliriz. E, satış e, burada iki yüz günlüğün altına da getirdi. iki yüz saatliğin pardon. E, nereye kadar gelebilir? Bunun cevabını tabii ki bilemem. Ama e, bu bir trade değildir. Yani satışı bilmek veya yukarı gideceğini bilmek trade değildir. Trade bambaşka bir şeydir. E, trade olarak size tek söyleyebileceğim şey benim de takip ettiğim bu çok basit bir ağırlıklı ortalama. yirmi günlük ağırlıklı ortalama. Hani yirmi bir de olsa on dokuz de olsa hiç şey fark etmeyecektir. Sadece yani kafadan düz bir mantık olduğu için yirmiyi seçiyorum. Ee, öyle bir sihir yok. Bu yirmi günlük ortalamanın altında bir kapanış yaparsa vadeli artık e, Short denemek için güvenli bölgedesiniz demek. Nereye kadar? Yine üstünde bir kapanış yapana kadar. Eğer satış sertleşecekse bunun altındaki kapanışlardan sonra girmeniz daha doğru. Üstündeki yeni zirvelerden satış denemeleri sadece acemi traderların işidir. Yani yapmayın öyle şeyler. Tavsiye etmiyorum. E şimdilik bu kadar. Ee, sizin de sormak istedikleriniz varsa veya bu videolar daha faydalı oluyorsa veya güzel olmuşsa bir yorum yazarsanız veya en azından bir like atarsanız memnun olurum. Güle güle.